Allah'ına kurban. Sessiz olun, selam olsun buradan. Ya bir şey diyeyim mi? Hadi Heavy bugün madem karşımdasın. Bir tane motor gönder, şuraya Heavy yazayım. Hadi Heavy. Hadi Heavy. Ya Heavy. Bak R G S burada. S J K burada. El Chavo burada. Berat burada. İbrahim burada. Gözde. Şu an beş tane yergisi bin iki yüz kişi burada. Gözde Akgün. Senin yayının kaç kişi?
bin beş yüz kişi.
Tamam bir benden sayıca fazla kalabalıksın. Ulan bin beş yüz kişiden bir çıkıp sana motor gönderemiyorum. Hadi motor gönderen ilk kişi. O El Chavo. El Chavo. Sapla. Adamlar ve Gözde sus konuşma. Bak beni susturmak istiyorsanız oradakiler çıkıp sana hediye gönderecekler. Ben susacağım. Kurallar basit.
Hep ya.
Konuşma. Mahmut'muş, yok Gözde'ymiş, yok işte Akgün niceymiş. Yeter ya. Bıktık ya Mahmut abi, Mahmut abi. Sus.
Cem.
Konuşma. Arkadaşlar son saniyede gidiyoruz. El Chavo bastır kral. Aa bu arada Heavy var, haberiniz olsun. Çok sıkıntı. Beni çok yakından tanıdığım bir kraliçe. Avustralya'da yaşıyor kendisi. bin iki yüz kişi daha bastır. Gözde. Hodri meydan.
Şu an öndesin diye konuşmuyorum. Yoksa sana laf
Tabii ki de öndeyim de susacaksın. Burada beni izleyenler boşuna hediye göndermiyor bana.
ederim.
on puan önde lan, şuna bak. Aa bastırın.
Ekran kaydı açık arkadaşlar.
Oo El Chavo. El Chavo. El Chavo bas. Abi son saniye. Son saniye. yirmi saniye kaldı. Para yağmuru aldık abi. Son saniye El Chavo.
Son saniyeler olan oynasın ya. Arkadaşlar neredesiniz ya?
Benim abi. Vur.
Ya.
on saniye. Ekran kayıtları çık. Adamsın. Ne oldu gülüm bize birden? Ah, Chavo. <laughs> Ne oldu Gözde?
Ya yürü git ya. Sabah sabah sen benim sinirlerimi bozmak için mi geldin buraya?
Evet, hayır, evet, hayır. Sen seç. Ben sinirlerini bozmaya gelmedim. Sana ders vermeye geldim.
Sen kimsin bana ders veriyorsun? Karakter
Gördüğün üzere sana ders veriyoruz. İtinayla bas, kabul et, kabul et, bas. Kaçma, kaçma, bas.
son P K olsun.
Sohbetini yaparsın Şile'de, merak etme. Bu zamanın var. P K'nı yap önce adam akıllı. Sen bir ezil önce bana karşı.
Sen kimsin? Bak düzgün konuş.
Ulan köfte sen kimsin bana meydan okuyorsun? Bana bak bana, İbrahim burada, Elçova burada, oradakilere söylüyorum. Heavy mi orada?
Burada.
Ahmet eyvallah, Kadir eyvallah. Ya Heavy bir tane motoru gönder, isim yazacağım. Hadi yaz bak, yaptır bakalım.
Bir şey diyeceğim Gözde. Sana bir şey diyeceğim. Hani o kadar Mahmut abisin. Ulan o kadar dersin. Yani gurursun. Ülke çapında bir insansın. Lan seni şu ana kadar bana karşı Universal alman, atman lazım. Bak ilk beşe bak ilk beşe. Bunlar kim oğlum? Ha bunlar kim bak? İki tanesi tanıyorum neyse de. Hadi çıksın kralların meydana. Koskoca Mahmut abisin ya ama bir...
Karşılayabilir miyiz aynı anda? Olan oynasın. Kim varsa oynayın. Kralları geçirelim.
Aa, bastırın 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 krallarım bastırın. Ekran kayıtlarım açık.
Var ya bu lafları yedireceğiz ki. Buna bu laflarını...
Gözde çok tatlısın bugün biliyor musun?
Aynen.
Çok güzelsin böyle makyajım güzel olmuş.
Hangi tatlı acaba?
Çok mükemmel olmuşsun ya.
Hayır.
Çok güzel olmuşsun ya böyle. Fıstık gibisin.
Neyin kafasını yaşıyorsun?
Her zamanki gibi. Yani inanılmazsın yani. Tam benliksin biliyor musun?
Yok canım, senlik falan değilim.
Niye? Ne alaka sen değilim?
Bir şeyler yap bir.
El Chavo. Tamam tamam tamam.
Yardım.
Adamın dibi.
Yeni
Gözde bu şarkı benden sana gelsin. Gerçi bu şarkı değildi. Yanlış oldu.
ne?
<laughs> Yanlış oldu. Evli mutlu çocuk sandım lan. Değilmiş. <laughs> Yanlış şarkı açmışım. O bir hız görevi geldi.
Ben Dersimli bir abi.
Hız görevi geldi.
Dersimli abi. Yapalım bir şeyler abi, paylaş. Üç katını kaçırdık. Bağıramıyorum artık, sesim gitti. Vallahi sesim gitti ya.
Fancı oldun insanlara yaz bunu. <laughs> Arkadaşlar bastırın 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 bastırın. Gözde. Tişört ters giymedim ben. Tişört normal. Güzellik. Allah'ım maşallah Allah'ım sahibine yani bana başlasın. Gözde. Aşkım seninle senin, senle şimdi evleneceğiz ya, bir çocuklarımız olacak ya. Çocuğumuzun adını çocuğumuzun adını şey koyar mıyız?
Aynen, çok bekler.
Ee, Semih koyar mıyız?
Rüyanda bir şey olmayacak.
Ben o ilk oğlumun adını Semih koymak istiyorum.
Rüyanda
Ne alaka rüyada görür müsün?
yok. Rüyanda görürsün.
Geblo. Deme öyle yani.
Kral Cana hoş geldin.
Ben hala gözüküyor gözüküyorum yani.
Yap bir şey, sabahtan beri eziliyoruz ya. Sabahtan beri bir şey yap.
Ne? Nasıl izliyorum? Nasıl izliyorum?
Eziliyorsun sabahtan beri.
Allah aşkına ben mi izliyorum Gözde ya? Bir, bir tane winim var konuşuyorsun karşımda. Bu arada bir şey diyeceğim ee, Gözde. Bu son P K mı? Bebeğim.
Aynen.
Yok tamam şişirdim.
Ya şu arkandaki konuşmasın ya. Sen bir sus ya.
Yeter artık Semih.
Ya Allah aşkına roman değilsin, roman ağzı yapmaya çalışıyorum. Sus ya. Konuşma.
Sen de adam, sen de adam değilsin, adam gibi davranmaya çalışıyorsun.
Yerim ben romanları.
<laughs>
Ulan adamlık dersi veririm sana burada. Gözde köftesi.
O, oğlum ben sana veririm. Ben senden daha erkeğim.
Sen ders alsana biraz Gözde'den nasıl erkek olunur.
Vallahi.
Sen mi?
Biraz ders.
Bak bu P K göreceksiniz ne olacak.
Oğlum
O laflarınızı ben seydireceğim şimdi.
sen benim yanımdasın diye bütün mahallelere girebiliyor.
Allah Allah.
Yoksa kimse seni mahalleye sokmaz. Haberin
Aynen.
Kanka geldin, yap bir şeyler be.
Abi son saniyeler. Bastırın bastırın bastırın. Bir iki kişi abi. Bu arada arkadaşlar dün dünkü yargıçlarımız gelse var ya Gözde'nin şu an hiçbir şans olmayacak da işte.
Topu veren bırbır.
Ya
Bas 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 son saniye.
zor artık gelmezler.
Abi son saniye vermeyelim. Oo El Chavo. El Chavo. Senin Allah'ına kurban El Chavo. El Chavo yaz, kral tacı koy chat. Herkes El Chavo yazsın, kral tacı koysun. Adamın dibi. Para yağmuru sapladı. Aa. Kral kesene bereket. El Chavo. Varsa yoksa kralsınız.
Son P K dedik ya. Son bir şey yayın.
Kaçıyor musun sen şimdi yani?
Ay benim sinirlerimi bozma. Ben son P K dedim. Yürü git lan yayınımdan.
Nereye gidiyorsun?
Git. Sana ne?
Nereye kaçıyorsun daha doğrusu? El Chavo para yağmuru gönderdi herhalde, bir yargıçların giriş yapıyor diye korkmak, korkup kaçıyorsun yani şu anda.
Diyor. Hadi can. Kaçtır P'yi, sıkıldım senden artık.
Bana bak Gözde Akgün, ben burada bin dört yüz kişiyle sana meydan okuyorum. Devam mı tamam mı? Sen bilirsin. Ben kafana fark etmez.
Git başkasıyla P K at. Yürü git lan.
Atarım tabii ki de. Niye biliyor musun?
Git.
Sen ve senin gibilerini ezmek için her zaman burada olacağım.
Allah aşkına ya. Git artık.
Allah aşkına köfte.
Git. Sıkıldım senden hadi.
Bak bak dinle. Bebek Beşiktaş. Gözde. Aşk aşk. Yar. Aşk aşk. <laughs>
Ya çık git artık ya.
Aşk aşk.
Çek.
Turşu. Güzel kız güzel kız. Sever sever. <laughs> Hadi görüşürüz.
Ya ben saçıma niye fondöten sürmüşüm ya?
Hadi görüşürüz. Bay bay bebeğim.
Görüşürüz.